Biliyorum. Unutamayacaksın. Ağır ağır geçecek mevsimler. Bir bir ağaracak saçının telleri. Solacak kalbimde eski resimler. Beni hatırladıkça içini ürperecek. Boşanan gözyaşlarını tutamayacaksın. Boşuna zorlama kendini. Biliyorum unutamayacaksın ve biliyorsun ben de unutamayacağım eskimeyecek içimde sana ait ne varsa şöhretmiş servetmiş her şey geçiyor inan dostluklar ve sevgiler kalıyor. Kalırsa Sen benim gökyüzümdün Denizim Toprağımdın Şimdi bir hatıra olamazsın Belirsiz Uzak Biliyorsun Bazı şeyler vardır elimizde olmayan İşte öyle imkansız bir şey Seni unutmak ki her şey bitti sevdiğim bir gün yeşerecek şu sararmış yapraklar. Ve bundan sonra kim severse dünyada seni seni ve beni hatırlayacaklar.